Rıfat Ilgaz'ın ailenin yedi çocuğundan en küçüğü olarak Kastamonu'nun Cide ilçesinde doğduğunu, soyadı kanunuyla kendine çok sevdiği Kastamonu'nun en büyük simgesi olan Ilgaz Dağları'nın ismini soyadı olarak seçtiğini, öğretmen okulunu bitirdikten sonra bir müddet çeşitli illerde öğretmenlik yaptığını, evlendiğini, askere gittiğini, vereme yakalandığını, öğretmenliği sırasında yazdığı Sınıf adlı şiir kitabı sebebiyle arandığını ve bir süre kaçak hayatı yaşadığını, teslim olduktan sonra hapis yatıp öğretmenlikten atıldığını ve bu dönemi Karartma Geceleri romanında anlattığını, Sınıfın ozanıyım mimli, Hababam sınıfının yazarıyım ünlü dediğini, Hababam sınıfının tiyatro ve film yapılarak romana dönüştürüldüğünü, Hababam sınıfını kaleme aldığı derginin adı yolcu taşıyan araba anlamına gelen dolmuş olduğu için yedek lastik anlamına gelen stepne sözcüğünü takma ad olarak kullandığını, ben çöken eğitim sistemini anlattım, hepimiz ölen bu sisteme bakarak güldük dediğini, ailesine kendisinden dolayı zarar verecekleri gerekçesiyle eşi Rikkat Hanım'dan ayrıldığını, oğlu Ali Ilgaz'la İstanbul'da yaşadığını, Sabahattin Ali ve Aziz Nesin ile Marco Paşa adlı mizah dergisini çıkardığını, ömrünün son demlerinde devlet tarafından bir çeşit iade-i itibar olmak üzere kendisine Kültür Bakanlığı plaketi verildiğini, iki Temmuz Sivas Madımak yangınında yakın dostu Asım Bezirci'nin katledildiği haberine üzülerek olaydan beş gün sonra evinde vefat ettiğini ve Asım Bezirci'nin yanına defnedildiğini biliyor muydunuz? Rıfat Ilgaz, Hababam Sınıfı adlı kitabıyla ilgili bir röportaj verirken nasıl bu kadar çok güldürebildiniz sorusuna şöyle cevap vermiştir. Eskiden idamlar sabaha karşı yapılırmış. Belli bir süre sonra idam yaklaştığında tüm dükkanlar açılmaya, esnaf satış yapmak için bağırmaya başlarmış. Bunun üzerine aileler de o saatlerde sokağa çıkarak idam vakitleri panayır havasına bürünürmüş. Sonuçta da ölen bir adama bakarak gülen bir halk görüntüsü oluşurmuş. Ben de çöken bir eğitim sistemini anlattım. Hepimiz ölen bu sisteme bakarak güldük.